Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Among Us tepki videosu çekiyoruz. Ee, tepki ama like Among Us tepki videosunun üçüncü bölümündeyiz. Ee, like atın, tamam mı? Abone olun, bildirimleri açın, zil tuşlarını. Ee, ki sizden tek istediğim şey o. Bir de zil tuşlarını açalım ki video attığımda hemen haberdar olabilirsiniz. O yüzden yani neyse geçelim. Konuşmama gerek yok. Başlıyoruz. Hı. Evet. Zombi salak zaten. Zombi öleceği belliydi. Ay şu kuş Siren kafaya gelecek değil mi? Diyorum ya. Troll. Sen kafayı böyle troll demişler. Tamam. Zombi, zombi, zombi. Böyle yapacağını bilmiş zombinin. Um, Squid Game. O yüzden onları böyle trollemiş. Bizim ekip trollenmez. Bunlar da böyle osturuğuyla geldiği için trollenmiş. Hepsi trollenmiş. Bu da böyle trollenmiş. Şu osturuk var ya, ona ostur, osturmuşlar tamam mı? Osturuyla geldiği için ost, osturdu. Granny'de ikisi öldü. Bizim ekip kazandı. Güzel. Bizim ekip kazandı. Video daha bitmedi tabii ki de. Onun ikinci bölüm ne yapmış adam? Evet, ikinci bölüm herhalde. Bu cam halat çekme şeyini yapmış. Bakalım. İnşallah bonbon falan dost gelmez. Biz onları çektik. Eee. Bizim zombiler kanlar onu. Aha. Tut. Aha. Bak bizim ekip zekalı, zekalı. Ama bizim ekip kazanır. Onlar güçlü ta. Biz dört kişiyiz. Bir, iki, üç, dört. Evet, dört. Sopasını iki odunu dövecek.
Evet. Oo, öldün sen. Onu zaten aşağı atladı ve biz. Squid Game bölümleri çekmeyeceğim. Çünkü bir videoda bunların hepsini çekeceğim. Bizim klasik kırmızı geldi yine. Aha. Lan tutun o ipi, tutun. Sallayın onu orada. Bak onu orada işkence çekti mi? Hayır, işkence. Ama bu Squid Game bölümleri çekmeyeceğim. Üçüncü bölümmüş bu da. Squid Game üçüncü bölümü. Dördüncü de mi bitiyor ki? Kalp. Kırdansın. Hı? Öldü. Bak. Bu kolay kolay. Ben olsam da yapardım. Biz buna bir şey mi gerek var yani Allah aşkına? Gerek yok bence buna bir şey. Kolay. Ha bak. Bu zeki. Bu zeki zombilerden. Bu zombilerin zekisinden. Onu yemeseydin yapardın kanka. Zekiymiş bu da. Sarılı biraz mal. Ama en azından sarılı mal da morlu gibi. Morlu en azından panik anı böyle ekibi kurtarabiliyor. Ve ekibi kralı yani kurtarıyor bizi. Panik anında böyle biri değişik değişik şeyler yap. Oo, maviye bak, maviliye. Şansı yener. Bak o sırada bakmıyordum tabii. Bir yeşilli nerede lan? Yeşil oldu mu yoksa? Yeşilli kaldı herhalde. Onu yiyeceğim sana. Ya bizim yeşilli nerede? Yeşilli yok. Aa, yanlış. Hı? Aa. Onu bir daha yap yapardım sen. Heh, yeşil geldi. Coca-Cola içiyor.
Ama aslında olur ha. Yapamaz kesin. Sırangava bu arada tek yemez ki oğlum. Tek yemez. Aa, morlu kaldı. Dur. Morlu unuttum. O yapacak onu. Morlu mal olsa yapıyor yani. Ya. Aa, bakalım kimler kazandı. Burayı keseceğiz. Kesilmiyor. Burayı keserim ben arkadaşlar. Rahat olun. Neyse reklam isteyelim.
Amazon nokta com nokta tr'den yeni Prime üyelerine müthiş fırsat.
Bilgisayar, bilgisayarımda reklam çıktı.
İlk defa Amazon Prime'a üye ol. İlk üç ay boyunca alışveriş yap.
Bilgisayarda olabilir, telefondan.
Her ay Prime ücreti tutarında indirim kuponunu kap.
Bilgisayarımda reklam çıktı.
Amazon Prime ücreti bizden olsun. Hemen Amazon Prime üyesi ol.
Reklam çıktı bilgisayarımda. Allah, zombi de mi kazandı mesela? Zombi kazanmıyor diye biliyorum lan. Zombi kazanmaz. Dördüncü bölüm. La, ne zaman şey ne zaman bitecek bu video? Squid Game'in kaç tane bölüm var arasında ya? Sıkıldım. Aa, şu mavi zombi zeki. Örümcek Hı. Tamam. Morlu, morlu da şans var ha. Ben diyeyim size. La bu yeşil impostor gibi la. Ah. Ağlıyor. Ah işte. Hı? Şanstan oldu bu yeşilliğe. Şans işi. Hmm, Peki kazanır ya. Ha. Sarılıyla bağlı. Sarılı bizim iki kazandı. Vay, hile yapıyor ama. Hile, hile. Bana ne, hile yapıyor adam. Hile. Hile. Bana ne, hile yapıyor. Hile.
Hile ya, hile. Bu hile hocam. Heh. O hile dedim ama kazandım.
Bunu tamir etmişler arkadaşlar. Buna bir şeyler yapabilir miyim? Bunu açabiliyorum.
Annem Allah kardeşlerim.
Başka bir şey açabiliyorum.
İsteyin arkadaşlar, ben bir su içip geliyorum.
Deneyebiliriz. At buraya. Ne olacak? Ne oldu? Bir bomba daha. Bir daha atarım abi ben buraya. Dur lan ne oluyor ha? Bomba falan oldu mu şimdi? Al abicim.
Evet arkadaşlar geldim. Bir ön şey seçildi. Siren kafa. Siren seçildi. Yine böldü. Kim seçiliyor bakalım. Sarı. Test yapıyor.
Mobizen çıkılıyor.
Hmm. Baldi wow.
Artık başka bir odamız da var. Tamam.
Test.
Yavaş.
Aa. Lan.
Kullanalım diyoruz.
Kontrol ediyorum.
Evet, şimdi bunu.
O ikisi doğru. Güzel.
İlk
Oo, test yaptı.
dokuz yazıyor ya. Sarı kısmına geliyorum.
Birisi yazmıyor. Ama düşmedi. Aa, son, son. Oo, bekle. Oo, bizim ekip biliyor. Baldi, Baldi versin.
Aç burayı hocam tekrar.
Bizim Baldi dost muydu? Bu bütün kötülerle savaşıyor ya bu ekip. Baldi de dost olmaz, olmaz bence. Bunlar Baldi ile dost olmayacak. Oha lan, dost olmuşlar.
Burada bomba koyalım abi. Evet, yine burada bomba var.
Aha.
İki.
Bitti mi bu video?
Şuradan iki. Şuraların bir fotoğrafını çekebilir miyiz?
Arkadaşlar yanlışlıkla başka bir videoyu gördüm.
Hayırlı Tamam.
Neyse burada videoyu bitiriyorum.
Bana lazım hocam. Ben
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
yeşil, yeşil, yeşil dokuz.
Çıkalım.
Bunda
Bay bay.
sarı bir.
Yanlışlıkla tıklamışım.
Gördüm sarı bir.
Neyse.
Fotoğraf makinesini gösteremedi arkadaşlar.
Tamam.
Sarı olan birmiş. Bu da kontrol.
Atayım hepsini.
Bunu altıya geldik.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sekiziyi alabiliriz ya.
Hepinize merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Sıkıntı olmaz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Patlatmadığımız sürece arkadaşlar kutuyu alabiliriz. Burada da farklı bir renk vardır ya. Belli eder kendini. sekiz mi? Arkadaşlar sekiz bir şey gördü mü bilmiyorum. Pembeyi doldurmayı düşünüyorum pembeyi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aha pembe oraya gitti arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen.
sekiz gördüm, yirmi altı gördüm, dört.
İlk dost benim. Birlikte Among Us tepki videosu çekiyoruz.
Pembe ne oldu?
Benim. Videoma like atıp kanalıma abone
Pembe iki.
Among Us tepki videosu
olmayı unutmayın.
dört,
Bugün
ikinci bölüm.
bir.
Among Us tepki videosu
Aha!
Among Us'a tepki veriyoruz.
çekiyoruz.
Nereye girdi?
Niye baştan başlattım biliyor musun?
Göremiyorum lan önümü.
Öyle öyle.
Parti.
Niye? Çünkü, çünkü niye başlattım biliyor musun?
Giriyorsun parti. Ne oluyor hocam?
Öyle kullanmak için yani.
Güzel, bu kadar.
Neyse Among Us tepki videomuza başlıyoruz ilk bölümü.
Sen partiye geri döndün. İyi abi. Gel hemen içeri gel, konuşuruz.
Bakalım.
Biraz konuşmamız lazım.
Bu arada arkadaşlar biz bunları biliyoruz bizim ekibi.
Gitti. Partiye geri döndük. Başladık.
Yani bazı YouTuber'lardan istedik.
Sanırım tuvaletler bitirdik en sonunda parti yerine tekrardan dönmeyi başardık arkadaşlar.
Diğer, diğerlerini de atayım.
Bugün gerçekten garip bir tur.
Bu birinci bölümden sonra ikinci bölüm geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir, ikinci bölümden sonra
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Sizlerle birlikte Among Us tepki videosu çekiyoruz. Among Us tepki videosu ikinci bölüm.
üçüncü bölüm.
Among Us'a tepki veriyoruz.
Emre! Bu ne oğlum? Bu ne? Yok ki. Ben bunun üçüncü bölümünü çekmiştim anasını. Anasını lan ben bunun üçüncü bölümünü çektim. Üçüncü bölüm nereden? Ne? Açılmıyor ki anasını. Üçüncü bölüm yok mu la bunun? Vardır lan. Vardı lan üçüncü bölümü. Anasını satayım. Nerede lan üçüncü bölümü? Nerede lan üçüncü bölüm? Nerede? Nerede? Tamam, tamam, tamam. Üçüncü bölüm gelmiş. Ne gelmiş ben? Baba, ben video çekemiyordum ya. Bak mobizemi aldım tamam mı?
Hı?
Mobizemi alıyorum şöyle tamam mı?
Hı.
Ne yapıyorsun?